Aa, bana bonibon geldi. Demircim ne yapıyorsun?
Sulu boya yapıyorum.
Neyle yapıyorsun oğlum? Fırça yok elinde. Demir o ellerin haline. Çabuk git yıka onları. Çabuk, çabuk.
Tamam babacığım. Aa, burada sürpriz yumurtalar akıyor. Hemen tabakla alayım hepsini. Bir sürü sürpriz yumurtam oldu. Yay. Baba musluktan yumurtalar aktı. Sürpriz yumurtalar.
Nasıl yani ya? Musluktan sürpriz yumurta mı akıyor? E ben de gidip hemen doldurayım. Hemen bir kase alayım ben de. Aa, bana bonibon geldi. Harika. Şuraya bakın. Bir sürü bonibon. Oo. Demir'e sürpriz yumurta çıkmıştı. Bana da bonibon çıktı. Çok güzelmiş. Hadi ben gidiyorum. Demirciğim bak bana da bir sürü bonibon çıktı, gördün mü?
Gördüm.
Harika. Hadi yiyelim beraber. Demir baksana bir sürü bonibon çıktı oğlum. Hadi yiyelim.
Aa, ne yapıyorsunuz siz?
Vallahi deminden beri musluktan Demir'e sürpriz yumurtalar çıktı. Bana da bir sürü bonibon çıktı. Biz de onları yiyoruz Demir'le.
Aa.
Musluğu bir açtık su yerine. Bunlar aktı.
Ay bir gideyim ben de doldurayım bakalım bana ne çıkacak, çok heyecanlı.
E hadi sen de bir dene. Hadi sen de dene.
Aa, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay bana ne çıkacak acaba musluktan? İnşallah bonibon çıkar ya, rengarenk. E bana hiçbir şey çıkmadı. Şansıma bak ya. Birine Kinder çıktı, birine bonibon. Bana su bile akmadı. Ya çocuklar bana hiçbir şey çıkmadı baksanıza.